Evet arkadaşlar, yeni bir seri başlattım. Şey TR1 yapmaya çalışıyorum. Yani yerel bir yapmaya çalışıyorum Crow'u. Öyle bir seri başlattım. Neden siz ilk sesli videom bu arada. Buradan bana istek atabilirsiniz. Onu göstereyim. Hemen çok konuşmadan videomuza başlayalım. Şimdi maçımıza başlayalım. Arkadaşlar, ben birazcık pelte konuşuyorum. O yüzden özür dilerim. Birazcık pelte konuşuyorum. Özür dilerim. Çok konuşmayacağım bu videoda. Çok dikkatim dağılıyor. Başlıyoruz. Şimdi çok konuşamam. Konuşmayacağım. Bakın. Dört canı ya. Arkadaşlar, az önce birazcık sinirlenmiş olabilirim. Şimdiden özür dilerim. Yeni maç. Yeni maç. Az önce birazcık çıldırmış olabilirim. Neyse, yeni... Aa, ben videodan vazgeçiyorum ya. Vallahi ben videodan vazgeçiyorum ya. Çıkan bak, bize bak ya. Abi bu ne ya? Ha, ne vurdun ya? Ya Ziggy, senin yapacağın iş. Yazık duruyor ya. Ya öyle denedim. Hasbinallah ya Resulallah. Allah'ım şimdi de kolaylaştır ya Rabbim.
Back on the grind.
Ya adamın 67 67 ya. Şu nasıl at ya? Abi bu ne? Pisine tüküreceğim ha. Senin atacağın yerin. Gidiyor. Gel. Gelme. Gelme. Gelme Moç. Açıyor. Tamam. Abi ben yenildim ki. Abim git.
Hadi be.
Cheater!
Alırdım da üstüne atlasam öyle üstüne atlasam alırdım da yok. Almadım. Abi ya. Ya sen de niye burada tik seçiyorsun ki ya? Vallahi İngilizleri anlamıyorum ya. Türk benim ya. Git git. Git lan. Abi senin ışınlanacağın yerin. Ağzına tüküreyim ben ya. Geldim. Geldim. Arkadaşlar part 2'de görüşürüz.